Hepiniz Süpermen'de kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de Süpermen'de. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz. FIFA Mobile oynamaya altı ay oldu gerçekten. Ve iki bin yirmi bir çıktı. Çıkalı bir buçuk ay oldu gerçekten. Ben de FIFA Mobile çekim dedim. Ben takımım böyle doksan altı gen gerçekten iyi yapmış mıyım? Yorumlara yazın. Böyle daha oyun ilerledikçe böyle yüz seksen gen, yüz yetmiş gen falan olabiliriz gerçekten. Eski takımımda böyle ben e, son videoyu çektiğimden beri oyunu bırakmıştım ama iki bin yirminin son iki etkinliğini oynadım. O yüzden böyle iki etkinliğin oyuncuları var böyle. O yüzden. Ama şimdiki kadrom böyle. Bence iyi, güzel bir kadro. Ama e, ben böyle çok oynamıyorum ama giriyorum arada sırada, böyle yükseliyorum işte. Bazen bir saat oynuyorum, bazen iki saat. Böyle buralarda da böyle donmuş hediyeler var. Bu zaten oyunun dördüncü etkinliği galiba. Bir tane Şampiyonlar Ligi gelmişti. Birinci versiyon. Ondan sonra Hasat Festivali. Hasat Festivali varken Şampiyonlar Ligi ikinci versiyon geldi. Bu da dördüncü etkinlik, dört mevsim donduran futbol. Böyle şeyler var. Oyunu oynuyorsanız biliyorsunuzdur zaten. üç gün oldu galiba bu etkinliğin geleli. Zaten yirmi yedi yirmi altı gün var. Buradan böyle oyuncuları kazanıyorsunuz işte. Böyle kardan adam puanları şu baston şekerlerle kazanıyorsunuz. Ne kadar baston şekerinizi biriktirdiğinizde o kadar kardan adam puanı kazanıyorsunuz. Böyle bin beş yüz puan biriktirdiğinizde yedi yüz elli kardan adam puanı gerçekten iyi. Ben e, şu doksan, şu do, Ronaldo, Sommer, Vardy ve David Silva'yı alamıyordum. Para yatıranlar sadece. Para yatırmayanlarsa sadece Koke, Wan-Bissaka'nın devamını alabiliyordu. Bu doksan üç genleri de. Ama şuradaki bütün görevleri yapmaları gerekiyordu. Bu görevlerin hepsini yapmalıydınız gerçekten. on tane karşı atak maçı kazanıyordu. Ben yapmadım. Ama şimdi o doksan, iki tane doksan üçü de alamıyorum. Ama doksan iki falan alabiliyorum da doksan ikiler benim işime yaramıyor gerçekten. Yani işime yarar da. Ama ben e, o genler, benim oynattığım genler de yüksek gerçekten. Mesela doksan iki gen set olmasını istemem.
Ee, ama ben bir plan yaptım. Böyle e, Falcao Milner'ı alabilirim. O ikisinde kararlıyım gerçekten. Ama ondan sonra gidip bu Quardi kesin garanti yani. Böyle yavaş yavaş yükseltiyorum oyuncularımı. Böyle mesela gidip al, e, S T alamam, böyle doksan iki S T. Gerçekten çok boş olur. Tek o var çünkü defansımda doksan gen. Böyle yavaş yavaş hepsini doksan gen yaparım. Ama şu Milner veya Falcao'yu kesin alabilirim. Ama ikisini almam mümkün değil ama ikisini de alacağım. İkisini almayacağım da birisini alacağım işte. İşte bu yerde bu kadar. Böyle ikonlar var. İkonlar gerçekten ikon etkinliği değil. Artık ban etkinliği ilk geldiğinde gerçekten oyuncular, FIFA oynayanlar, dur, he, şeymiş. Oyuncular FIFA geldiğinde şu bir kere oynayabiliyorsunuz ya bunu haftada. Evet, evet. İşte öyle gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyordu. İlk geldiğinde, ilk geldiğinde bu etkinlik o yarım saat şey olmuştu böyle, e, ban böyle bir kere yoktu. İstediğiniz kadar, istediğiniz kadar oynayabiliyordunuz ve bundan FIFA çok gerçekten büyük haksızlık yaptı. Ben oynayamadım hiçbirini. O yüzden puanım yüz altmış beş. Yani FIFA çok haksızlık yaptı gerçekten. Ee, böyle bir şey olmasını ben de istemezdim. Hiç kimse istemezdi de bandan yararlananlar gerçekten çok büyük şans kazandı. Ben de e, yani dedim ban olacağını bilmiyordum böyle. Bir tane geleceğini bilmiyordum. Ama böyle oyunun iyi oynayanlar biliyordu ve oradan gittiler. Bir sürü puan alarak buradaki ikonları alabildiler gerçekten. İkonlar, bu yüzden FIFA'yı biraz oynamayı bıraktım ama tekrar geri döndüm. Böyle zaten birkaç gün oynamayı bıraktım. İşte böyle bu kadro kurma görevleri ne zaman gelecek onu da hiç bilmiyorum gerçekten. Gerçekten. Kadro kurma görevleri de biraz sıkıcı. Ama bir maç atalım, karşı atak maçı. Hem takımımızda Dur şu Potum turnuvasına girelim. Potum turnuvası biliyorsunuz ama turnuva bitti. Bitmesine de daha dört gün var ama turnuva bitti orada. Takımı görmeyenler için şöyle bir daha açayım. Böyle santraforlarım, forvetlerim çok iyi. Mesela sağ kanatımda Dembele, sol kanatımda Mbappe. Böyle santraforlarım da çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ama bir sıkıntım var. Kalecim iyi, defansım iyi ama şuradaki Sergio Roberto ve Kolarov gerçekten kötü biraz. Şurada Odegaard da kötü gerçekten. Böyle zaten diğer takımla aynı. Şu Zapata'yı niye çıkarmıyorum? Şu en yüksek yani yapalım. doksan dokuz oluyor ama ben yüz otuz bir kimyayım. Şu, şunu buraya aldığımızda yüz iki, bunu da buraya aldığımızda yüz otuz bir kimya oluyoruz ve bir karşı atak maçına girelim. Çok konuştum gerçekten. Bu arada bu cevherlerin hepsi biriktirerek oldu. Zaten oyunlara hiç para yatırmıyorum. Siz de biliyorsunuz zaten. Ee, böyle biriktirdim, biriktirdim, biriktirdim. Hiç harcamadım. Gerçekten hiç harcamayın. Cevherler bu oyundaki en önemli şey gerçekten. FIFA Points'ten biri önemli. FIFA Points böyle biraz iyi de FIFA Points'ten önemli gerçekten bu şey cevherler. Karşımızdaki takım doksan bir gen yenerim. Böyle e, atamayacağımı atamayacağım ataklarda fark ediyorum ki atamayacağım. Ben de şut çekiyorum öyle. Oo, adam bir tane gol atmış. Biz hala konuşuyoruz. İlkay Gündoğan kaleci be. Haydi be kazanırız. Benden beş gen düşük adama kaybetmek istemem gerçekten. Mbappe. Haydi be FIFA, yaparsın sen. E A Sports. Haydi. Adam bir gol daha attı ve bizim ataklar hiç müthiş atak çıkmadı. Gerçekten adam benden bir de beş gen düşük. Yanlış mı gördüm? doksan bir gendi galiba. Müthiş atak çok az çıktı. Niye böyle oldu bilmiyorum. Dembele haydi be. Hadi be, adam dört iki yeniyor bizi şu an. Yenilmek istemem haydi. Mbappe, Gündoğan. Üf.
üç gol mü atmamız gerekiyor? beş saniyede ya. Ya bitti gerçekten. Bitti, videoda yenildim. Gerçekten video şansım yok benim. Videodan önce hep yeniyordum. Gerçekten hep yeniyordum. beş gen düşük adama yenildim. İnanmıyorum ya. Bu arada video şunlar gitsin. Video kaç dakika olmuş bilmiyorum. Ama bu maçtan sonra bir şey yaparım ben. Durdurur videoyu kapatırız arkadaşlar. Hadi be. Bak bu bunu yeneceğim. O adam bir tane takımı kurmuşum. Takımın ismini unuttum ya. Biliyordum ben ya. Adam o takımla seksen dokuz gen olmuş. Hepsi de seksen bir gen oyuncularının. Haydi. Calvert Lewin çekti şutunu. Mbappe. Mbappe verdi Harry Kane'e. Harry Kane. Harry Kane golünü attı. İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan golünü yine attı. Dembele bir de video sırasında katıyor ya. Ben bir gol atıyorum, adam da bir gol atıyor gerçekten. Harry Kane. Şu anda adamda iki sıfır öndeyiz. Haydi Dembele. Attın golünü. Dembele, Dembele. Hadi be. Dembele, Calvert Lewin, Calvert Lewin. Korner yaptı kaleci. İlkay Gündoğan kullandı, kornerini verdi. Romagnoli, Romagnoli takımdaki ikinci golünü attı. Gerçekten ikinci golü, videodan önce bir tane gol daha atmıştı Romagnoli. Hadi yeneriz bence bir takımı. Çünkü çok düşük lan. Bizden neredeyse yedi gen düşük. Haydi Mbappe şutunu çekti. Golünü atamadı. Gündoğan hadi be, o beceri hareketini ben yapmadım ki. Mbappe bu sefer düz şut çek ve sekiz dört yendik. on dört de yenebilirdik. Ama neyse arkadaşlar. Ee, bu videoda da FIFA'yı oynadık. FIFA'da güzel şeyler yapmadık ama FIFA oynadık yani. Neyse, kanalıma beğendiyseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.